İsim neydi Hacı abi?
<coughs> Hasan Kaya.
Hasan Kaya. Buyur Hacı abi.
Askere gitmeden çok kısa bir süre önce, belki 5-6 ay öncesi, Kaplıcalar'da Abdullah Hocam'ın selamıyla ziyarete gitmek istedik. 3 araba dolusu, tıklım tıklım araba dolusu. Ziyarete normalde kimseyi kabul etmiyormuş.
Hangi kaplıca bu?
Ilgın Kaplıcalarında kimseyi kabul etmiyormuş. Bizi Abdullah Hocam'ın selamıyla olduğu için kabul etmişler. Biz de ziyarete girdik, gittik. Orada küçük bir oda ya bizi aldılar. Şu kadar desem abartmış olmam. Çünkü 3 araba dolusu tıklım tıklım doldurduk biz orayı. Kapı şöyle, kapıdan girince şurada bir sedir var. Küçük bir sedir. Ben sedirin üzerindeyim ama öbür senden tarafı duvara yakın. Oradan bir Abdülkadir Boran diye bir abimiz var. Babası var derken diğer arkadaşlar var. <coughs> Ben Abdullah hocamı tabii askere gitmeden önce tanıdım. Girdik camiaya. Öyle seviyorum ki taklit ediyorum. Sonra Yahya Hacı Hasan Efendi rahmetullahi aleyh şeyde görüyorum. Videolarda görüyorum. Kasetleri var. O kadar çok dinliyorum ki. İsim de aynı olduğu için ayrı bir aşinalık oldu. Derken orada daha böyle cüsseli falan heybetli birini bekliyorum. Abdullah Hocam böyleyse falan. Bir baktım Lütfü Yerlikaya abi ve birinin kollarında, iki kişinin kolunda Pirifani, şişe cam gözlük, camın biri Öyle büyük şey numara.
Aynı.
İki kişinin kolunda geldi, sedire oturdu. <clears throat> Bir defter, şöyle bir defter açtı. Yavrularım dedi. İlk açtığı sayfadan buradan size sohbet etmem istendi dedi. Yavrularım dedi, gıybet etmeyin dedi. Nerede olursanız olun gıybet etmeyin dedi. Bir camide dedi, dilencinin biri caminin içerisinde Allah rızası için sadaka, Allah rızası için sadaka diye avucunu açmış dedi, sadaka dilenmiş camide dedi. Oradan bir Allah dostu da kalbinden ve Müslüman ve mübarek insan camide Allah'a avuç açılır. İnsanlara burada avuç açılır mı diye kalbinden geçirmiş dedi. Aynı gece o böyle düşündüğü dilencinin etini yerken görmüş dedi. Rüyasında dedi. Yavrularım dedi.
Sabahına üzülmüş dedi. Bu hatasını anlamış, helallik dilemek için dedi. Aynı camiye gitmiş. Bakmış ki köşeyi döner dönmez şadırvanda şey yapıyor. Abdest alıyor ya bir şeyler meşgul şadırvanda. Bunu görür görmez demiş ki benimle helallaşmaya geliyorsun. Gıybetimi yaptın, etimi yedin, helallaşmaya geliyorsun demiş. Kaybolmuş dedi.
Allahu Ekber.
O dedi Hızır Aleyhisselam'mış yavrularım.
Subhanallah.
O Allah dostunun şey için gelmiş dedi.
Ya.
<clears throat> Bir su var mı? Ondan sonra ikinci sayfayı açtı. Gıybet etmeyin dedi. İkinci sayfayı açtı. Yavrularım dedi, gusül abdesti alırken şu meme kıvrığını mutlaka dedi meshedin. İğne ucu kadar yer dedi kalırsa gusül abdestiniz olmaz yavrularım dedi.
Motomat aynı. Aynı. Aynen.
Ondan sonra
Maşallah.
sayfayı bir daha çevirdi. Üçüncü sayfaya geçti. Dedi ki yavrularım dedi, namazı dedi sakın ha geçirmeyin. Nerede olursanız olun namazınızı kılın dedi. Ben dedi askerde dedi bir başıma bir olay geldi. Yavrularım dedi size anlatayım dedi. Bölük ben dedi namaz kıldırıyordum yavrularım dedi. Bölük komutanı beni çağırdı dedi. Vardım dedi, bir kısa künye yaptı. Ondan sonra tekmil verdim dedi. Komutan dedi ki Hasan burası asker ocağı. Askerlik daha önemli. Sen namazın git sivilde kıl. Burada namaz mı kılınır ya dedi yavrularım dedi. Bana kızdı dedi. Ben de başladım konuşmaya. Komutanım, siz alay içtimasında 1500 kişiyi yat diyorsunuz yatıyor. Sürün diyorsunuz sürünüyor. Marş marş veriyorsunuz, koşturuyorsunuz. Sizden zengin olanlar var. Sizden yaşça büyük olanlar var. Her kesim insanda böyle 1500 kişi insan olarak siz bir insan olarak 1500 kişi istediğinizi yaptırıyorsunuz. Alemlerin Rabbi olan Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de 99 ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühellezine amenurke'u vescudu. Ey iman edenler, günde 5 vakit benim huzurumda
Allah!
diyor. Komutanım dedim. Dedim dedim. Ondan sonra biraz daha anlattım. Komutan dedi namaz kılmaya başladı yavrularım dedi. Hala görüşürüz dedi.
O yeminle söylüyorum. O pirifani ölmek üzere olan, sekaret gibi olan mübarek rahmetullahi aleyh. O ses nereden çıktı? Billahi odadaki hepimiz böyle öyle korktuk. Öyle korktuk ki anlatamam yani. O elin önüne bir şey geçseydi, inanın keserdi. Bak bu kadar abartmıyorum. O el nasıl çıktı? Kılıç gibi. Ondan sonra hepimiz korktuk, etkilendik. Askere gittim abi. İstanbul Hasdal 70. Piyade Alayı'nda yapıyorum. Alay santral operatörüyüm. Nöbet tutmuyoruz tabii. Paralı askerle çıkınca koğuş nöbeti yazdılar. Nöbetçiler hep biz kaldırıyoruz. Nizamiye nöbetçisini geç kaldırmışım. O günkü alay nöbetçi amiri de affedersiniz pis bir şahıs. Hani tamam, ağzı bozuk, böyle askeri çok döven, küfreden, çok inanılmaz sinkaflı küfürler eden bir bölük komutanı. Nizamiye nöbetçisi geç gidince onu görmüş, nöbetçinin olmadığını, değişme olmadığını. Nöbetçi asteğmeni küfretmiş sinkaflı. O da nişanlıymış. Nişanlı olduğunu biliyorum, özür dilerim ben. O arada ben asteğmeni telefonla nişanlısıyla ben görüştüm. Onların görüşmeleri yasak aslında. Ben gizli olarak onu görüştürüyordum. Bana karşı minnet borçlu asteğmen. Fakat benim yüzümü hiç görmedi. Sesimden ve ismimden bana karşı vefa borcu var asteğmenin. Ama sinkaflı küfrü yiyince bizim karargah bölüğünün odası yatakhanelerin bu ucunda, onun nöbetçi amirinin, nöbetçi subayın odası da öbür ucunda. Ben bu uçta onu görünce bu tarafa doğru geliyor. Hani bana karşı minnet borçlu, telefonda benimle konuşurken hep yağ çeker, iltifat eder bize. Baktım bu tarafa doğru geliyor. Böyle gevşek durdum, laşka durdum yani bir komutanın karşısında duran asker gibi durmadım. Yanıma gelinceye kadar ciddi durmadım. Böyle gevşek durdum. Kim lan buranın dedi koğuş nöbetçisi. Benim komutanım dedim, yine gülerek tebessümlü bir şekilde. Ben dedi senin yüzünden dedi Mimlan Sağır Osmanoğlu nöbetçi amirin ismi. Ondan dedi küfür yedim dedi. Küfretti dedi. Elini böyle kaldırmaya kalktı. Vurmak için elini kaldırdı. Ben o arada ciddileştim, sertleştim. Allah'ın hikmeti etkilendi herhalde. Elini indirdi. Savunmanı hazırladı. Disipline vereceğim seni dedi. 3 ayım kalmış.
Öyle üzüldüm, öyle sinirlendim ki orada seslenmedim. Nöbet bitti. Kepimi giydim, odasının kapısını çaldım. Koğuşun, onun odasının kapısı buradan şöyle girdim. Ortada ranzası var. Üstünü çıkarmış. Alay santral operatörü Hacı Hasan Kaya Konya deyince sen miydin dedi ya, ben dedi bir bilemedim dedi, gevşedi. Dedim komutanım izniniz olursa oturabilirim. Şurada bir tabure var. Oturdum. Üstü soyunuk atletle, altı ve botlar duruyor. Şöyle uzandı böyle, elleri şu şekilde benden tarafı, ayakları salık. Ben başladım konuşmaya. Artık sohbet ediyorum komutana. Dilim döndüğü kadar. Arkadaştan, işte Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden, nehilerinden, asker ocağından derken namaza getirdim sohbeti. <clears throat> Ondan sonra Yahya Hasan Efendi rahmetullahi aleyhin aynı şekilde dedim ki komutanım, Allah siz dedim 1500 kişi alaştırmasına yatıyorsunuz, yatırıyor. O arada da sesim ürkek. Yani etkileneceğini Allah'ın hikmeti böyle hissediyorum. Bir taraftan da sesim titriyor, korkuyorum, heyecanlıyım. Tam da onun şeyine girdim Yahya Aleyhisselam rahmetullahi. Ses moduna, konuşma şekline gayri ihtiyarı tamamen böyle. Öyle girdim ki, öyle etki alanına girdi ki böyle anlatamam yani.
Taklit tam bir taklit. Geçmiş.
Öyle girdi ki sonra aynı şekilde ayet-i kerimeyi Cenab-ı Hak dedim günde 5 vakit benim huzurumda secde et diyor. 99 tane ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenürke vescudu. Ey iman edenler, günde 5 vakit benim huzurumda gel
Allah.
diyor dedim. Komutan yemin ederim ranzanın üstünde hopladı. Öyle hopladı ki şöyle kalktı indi. Dedi beni korkuttun dedi. Ben tabii dudaklarımı ısırdım. Kusura bakmayın komutanım dedim. Ama bu arada ben rahatladım, mutlu oldum. O disiplin isteyen komutan gitti.
Başka.
Disiplin tam boşa çıktı. Sonra son 3 ay kalınca kadar koğuşlar, yemekhanelerle Nizamiye'nin arası böyle uzak. O koridorda yolda gidip gelirken normalde asker önce uzaktan el kaldırır ya. Buna inanın. O günden sonra beni ta uzaktan görür görmez el böyle selamı o benden önce kaldırıyordu. Öyle bir diyorum ben bunu kerameti Yahya Hacı Efendi.
Yani Hacı Hasan Efendi'nin size demek ki hem himmeti hem kerameti olmuş.
Rahmetullah böyle. Evet.
Orada manevi bir yardım olmuş.
Ya Allah razı olsun Hasan abi. Çok güzel oldu. Yani tam sanki o zatın sohbetini dinler gibi olduk.
Allah razı olsun.
Anlattıklarını biz tabii defalarca çokça yanında bulunduk. Hamdolsun dinledik. Aynısını ifade etmedi böyle gusülde olsun, namazda olsun. Aynı sanki çok güzel taklit ettiniz.
Yok, şu anda konsantremde yok. Ev ortamında. Bunu kime anlatmışsam etkilenmeyen hiç kimse, Abdullah Büyük Hocam dahil.
Doğru.
Buna inanın. Etkilenmeyen hiç kimse olmadı. Herkes etkilendi. Abdullah Hocam da böyle aynı şekilde tin düştü. Dedi Şafak ne yapıyorsun dedi. Hocam bir şey yapmadım. Ben sadece anlattım.
Bizde bir şey yok. Oradan gel.
Anlattım dedim yani. Öyle anılarım var ki. Köprübaşı Karakolu'nun orada rahmetli Çavuş Mustafa Çavuşoğlu diye bir abimiz var. Böyle ilahi okuyan, sesi kuvvetli. Hoparlörün şeyini patlatmış böyle güçlü sesinden dolayı. Metin Hoca diye Köprübaşı Karakolu'nun orada bir hocamız var. Onun evindeyiz.
Tokat'la.
Tamam mı?
Tokat'lıydı değil mi?
Tokatlı.
Hı hı.
Evet.
Recep Koç abi de çay hizmeti yapıyor. Tanıyor musunuz bilmiyorum.
İyi tanırım.
Recep Koç abi de hizmet ediyor. Yan yanayız böyle. Tamam, ben ilahi okuyorum orada. Onlar Çavuş abi karşıda sedirde, yan tarafta oturanlar yerde oturuyoruz. Bana ilahi söylediler. Ben başladım ilahi okumaya ama Allah biliyor yani o zaman müthişti halimiz Hüseyin abi yani. O duygularımız, gönüllerimiz, asr-ı saadette yaşıyor gibiydik.
Ya.
İlahi de ne? Bu aşk bir bahri ummandır. Bu aşk bir bahri ummandır. Bunu bilen de ar olmaz. Bunu bilen de ar olmaz. Devam ediyorum. O arada yanımda Ahmet Gündüz var. Bundan etkilenen, onu da yani birçok kişi dinledi. O da etkilendi. Ahmet Gündüz kulağıma yat dedi.
Allah Allah.
O anda o atmosfer bir anda Recep Koç abi de bardakları almış, çay tepsisini tam eliyle kaldıracağı sırada ben oradan yat çektim. Recep Koç abinin eline şeyler, tepside bardaklar uçtu.
Allah.
Çavuş abi de oradan görmüş karşıda. Diyor ki ama nasıl gülüyor Recep abinin o halini görünce. Anlatabiliyor muyum? Yani Öyle böyle komik gelmiş ki yerlere yatıyor çavuş abi. Dizine vuruyor güleceğim diye. Ondan sonra diyor ki daha sonra ertesi gün gece diyor tuvalette kalktım. Aklıma geldi, tuvalette gülmeye başladım.
Evet.
Hanım da kalkmış. Ya adam manyak mısın, tuvalette ne gülüyor? Aklıma geldi diyor Recep Koç'un o hali, o manzarası. Recep abinin böyle bir şeyi var. Recep abi beni görünce yattır. Her gördü yıllar geçti bak.
Saf, temiz, güzel insan.
Ondan sonra <clears throat> Ahmet Şanlı diye bir abimiz var. Bilir misiniz? Halci.
Onu bilemedim. Ahmet Gündüz'ü ne iyi bilirim. Bizim sporcu.
Şeye gittik. 15 round müsabaka yaptığımız kişidir.
Öyle.
Tekvando kickboksçuyum ben de.
Aa, ben de çalıştım biraz onda.
Maşallah.
Çok yordu bizi epeyce.
Ahmet Şanlı abinin dükkanına gittim hale. Müsaitim, boş olduğum bir ara o ara. Dedi ki hadi bir kadın hanına gidip gelelim. Kadın hanına biri. Kasaları varmış. O gidecekmiş. Hem onu götürecek hem de oradaki kasaları getirecek. Kış günü çok soğuk ama. Arabaya bindik. 50 NC araba. Arabaya binerken dedik ki ya şu namaz kılmıyor dedi bu dedi. Şuna dedi bir şeyler anlat dedi.
Ahmet mi?
Hayır, Ahmet Şanlı abi.
Ha şey, Şanlı abi. Ha tamam.
Ha, Şanlı.
Tamam.
Ahmet, onun ismi de Ahmet Şanlı abi.
Tamam.
Ben başladım sohbet etmeye. O aramızda yalnız.
Hmm.
O abi. Tabii biraz sohbet ettim ettim. O ayet-i kerimeyi getirdim. O ayeti okudum. Aynı uygulamayı yaptım. İnanın hayatta sorabilirsiniz. O abi başı tavana değdi. O kadar abartmıyorum. O kadar hopladı. Ondan sonra biraz gittik. Mazot alacağım diye şoför, o beni uyaran abi. Arabayı yanaştırdı. Mazot alacağım. O aradaki abi de, korkan abi de dedi ben de bir sigara içeyim. İndi aşağı. Mazot aldık. Bineceğiz. Kasaların oraya, arka arabanın kasasına bindi. İçeri bindiremedik. Yok yok dedi, ben burada iyiyim dedi. O soğuk havada bindiremedik. Bu Ahmet Şanlı abi dediğim abi olayı hatırlayınca o gün gibi böyle kendini koyar, böyle katıla katıla güler. O abinin o manzarası gözünde canlanıyor. Kadının kadar o korkudan dolayı kadının kadar arabanın kasasında gitti. Böyle bununla ilgili ilginç anılardan iki tanesi işte aklımda kalanlar.
Allah razı olsun.
Tabii elhamdülillah.
Teşekkür ediyoruz.